Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi koronavirüsünden dolayı vücut geliştirme şampiyonaları tüm dünyada durmuştu. Yapılmıyordu. Geçmiş tarihlerdeki şampiyonalar iptal edildi. Ve nihayet geçen gün bir tane şampiyona yapıldı. Fakat nasıl yapıldı? Tam şampiyona öncesinde kısmete Donald Trump'ın ağzında maskeyle attığı bir tweet üzerine yarışmacıların hepsi podyuma maskeyle çıktılar. Maskeyle yolda yürümek bile büyük bir sıkıntıyken, nefes nefese kalıyorken insan, şöyle söyleyeyim, yukarıdaki profesyonel aydınlatma sistemi olduğu için podyum içerisi tahmini olarak 30-32 derece falan oluyor. Ve 32 derecede pozda kalmaya çalışırken gerçekten çok zor anlar yaşayabilirsiniz. Nitekim zaten backstage'de oksijenle alakalı bazı problemler olmuş ve bazı sporculara oksijen verilmiş. Yani geçen gün bu görüntülere rastlamıştım fakat bu videoyu yaparken o görüntüleri bulamadım. Sanırım o görüntüler kaldırılmış. Olayın korkutucu bir hale gelmesini istemedikleri için kötü, negatif ne varsa kaldırmışlar sanırım internetten. Gördüğünüz gibi tüm yarışmacılar maskeli vaziyette. Bu kurallar kitabında yazmıyor. Yarışma kurallarında da yok. Şöyle bir şey var. İlk başta dediğim gibi Amerikan Başkanı Donald Trump'ın maskeyle attığı Instagram fotoğrafından sonra her şey başladı. Evet, bundan sonrasında ne olacak? Pro show'lar da aynı şekilde mi gidecek? Pro show'lar aynı şekilde olacaksa gerçekten çok zorlu olacak. Çünkü maskeyle bilmiyorum ne kadar yapılabilir. Fakat şöyle de bir şey var. Tamam, herkes maske ve sosyal mesafeyle podyumda ama bir taraftan da şey diyorlar, bu kurallar kitabında yazılmayacak ve kişisel tercih olacak. Yani maske takmayabilirsin de. Tabii maskenin tek bir tane avantajı var. Nedir? Sonuçta evet, nefes alamıyorsunuz. Çok sıcak, 30 küsür derecede ağzınızda maske. Tamam, bunları geçiyorum. Poz sırasında gülümsemek zorunda değilsiniz. Çünkü kimse görmeyecek. Yani istediğiniz gibi böyle istediğiniz suratla durabilirsiniz. Sonuçta biliyorsunuz o yani bir taraftan aç, susuz ve sıcakta yorgun bitmiş bir haldeyken gülümsemeye çalışmak çok zor bir iş. Ben en azından çevremde gördüklerim bu şekildeydi. Yani adamın böyle merhaba demeye mecali yokken podyumda pozdayken gülümsemek gerçekten büyük bir beceri. Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Gelecekte bu vücut geliştirme yarışmaları nasıl olacak? Şampiyonalarda artık bundan sonra hayatımızda hep maske mi olacak? Maske olacaksa bir şeyler mi değişecek? Bilmiyorum. Çok enteresan. İlk defa böyle maskeli bir yarışma gördüm ben. Evet, bu haberi de sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz şurada bir yerde bir buton olmalı. O beğen butonuna lütfen tıklayın. Aklınızdan geçenleri, düşüncelerinizi lütfen yorum olarak yazın. Çünkü yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Evet, o zaman görüşürüz.